İstanbul Portföy Yönetici Ortağı Turgay Özener'i ağırladık Akıllı Para'nın bu bölümünde. Şimdi İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı Nilüfer Sezgin bizlerle birlikte olacak. Nilüfer Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bugünkü Merkez Bankası toplantısına katılımınız oldu mu? Bunu sorarak başlamak istiyorum ilk öncelikle. Ve özellikle bu toplantıda edindiğiniz izlenimleri merak ediyorum. Sonrasında detaylarını tabii ki soracağım ama sizin özellikle Merkez Bankası'ndan duymak istediğiniz şeyler, sorularınız neydi? Ne kadarına cevap alabildiniz? Bunları merak ediyorum öncelikle.
Evet, ben katıldım toplantıya. En çok merak edilen konular faiz politikası, dövize müdahale stratejisi ve önümüzdeki dönemde ne olacak bu konuda. Enflasyon nasıl görüyor Merkez Bankası enflasyonu? Bunlar tabii öncelikle merak edilen alanlardı. Faizden başlamak gerekirse zaten muhtemelen siz de bahsetmişsinizdir yayınlarınızda. Merkez Bankası son faiz kararını açıkladığı metninde yaptığı bu ileriye yönelik yönlendirmeyi aslında teyit etti. Orada hatırlarsanız Merkez Bankası 2022 yılının ortasına kadar arizi unsurlardan kaynaklanan enflasyonda yükseliş baskısının devam edebileceğini ve bu kapsamda ki enflasyon görünümü değerlendirildiğinde oluştuğunu düşündükleri faiz indirim alanının büyük ölçüde kullanıldığını ve sınırlı bir alan daha doğrusu kaldığını söylemişti. Biz bunu Aralık'ta faiz indirimi devam edebilir ama daha sonrasında bir süre Merkez Bankası faiz indirimine ara verecek diye yorumlamıştık. Gerçekten de bu toplantıda da benzer mesajı yineledi Merkez Bankası. Bir indirim alanı var. O indirim alanı büyük ölçüde kullanıldı. Hemen hemen tamamlandı. Aralık'ta tekrar değerlendireceğiz dedi. Yani sınırlı bir alan daha kaldığını da aslında bir nevi işaret etmiş oldu. Ama 2022 yılının ortasına kadar da şu ana kadar aldıkları kararların etkisini gözlemleyeceklerini ifade etti. Tabii ki şartlara göre enflasyon, piyasa vesaire hani bunlara göre tabii ki de 6 ayda çok şey değişebilir. Günü geldiğinde hani bu stratejiden cayılabilir ama şu anda Merkez Bankası'nın baz senaryosunun bir süre 2022 yılında faizi mevcut seviyesinde tutmak, bir değişikliğe gitmemek olarak anlayabiliriz. Döviz müdahaleleriyle ilgili olarak da birkaç defa Merkez Bankası şunu vurguladı. Döviz kuru şu anda makro temellerden, yani ekonomik temellerden kopuk olduğunu düşünüyoruz. Ama biz Buna değil, daha ziyade aşırı oynaklık ve likidite gelişmelerini izleyerek buna yönelik bir müdahale stratejisi izliyoruz. Ve bu müdahalenin de sınırlı olacağını ya da sınırlı, yani zaten dünkü sınırlıydı, muhtemelen önümüzdeki dönemlerde de yine benzer çerçevede kalabileceği mesajını verdi. Yani döviz kurlarında her ne kadar oluşan seviyeleri Merkez Bankası çok istedikleri seviyelerde ya da ekonomiyle uyumlu seviyelerde olduğunu düşünmese de bu daha dengeli seviyelere piyasanın kendi dinamikleri içerisinde gelmesini arzu ettiklerini, dolayısıyla piyasaya çok fazla müdahaleyi, dengeleri değiştirecek şeyleri yapmaktan imtina ettiklerini mesajını verdi. Döviz kuruna müdahale tabii sadece döviz rezervi kullanılarak yapılmıyor malum. Faiz koridoru da geçmişte kura müdahale yöntemi olarak kullanılmıştı. Bu konuda bir soru geldi. Ona da verdiği cevapta hani kısa süre içerisinde faiz koridorunun bir müdahale yöntemi olarak çok kullanılmasına ihtiyaç görmediklerini ama ileride tabii ki böyle bir ihtiyaç doğarsa kullanabileceklerini belirtti Merkez Bankası. Enflasyon konusunda ise 2022 yılının ikinci yarısında Merkez Bankası biliyorsunuz bir enflasyonda düşüş öngörüyor. En son yayınladığı enflasyon raporuna baktığımız zaman. Bu beklentisinde bir değişiklik olmadığını anlıyoruz. Çünkü yıl sonu hedeflerimize, tahminlerimize ulaşacağımızı düşünüyoruz dedi Merkez Bankası Başkanı. Hatta kısa süre içerisinde, yani 2022 yılının ilk yarısında enflasyonun işte %30'u aşma olasılığından bahsetti bir analist, soru soran birisi, katılımcı. Biz daha düşük seviyelerde öngörüyoruz diyerek de hani o piyasadaki beklentilerden biraz aslında ayrıştığını da ifade etmiş oldu. Burada nasıl bir önemi var hani bu söylediklerinin derseniz, özellikle faiz konusunda indirimlerin ne kadar devam edebileceği, nereye kadar gidebileceği konusunda ciddi bir belirsizlik oluşmuştu Eylül ayında faiz indirimleri başladığından beri. Çünkü Merkez Bankası manşet enflasyona değil, para politikasının etki alanında olan arz kaynaklı değil de daha ziyade talep kaynaklı gelişmelere odaklandıklarını, enflasyonun bu alanına baktıklarını söylüyordu. Fakat o alanın, yani oradaki Merkez Bankası'nın baktığı enflasyon göstergesinin ne olduğunu da piyasa yatırımcılar tam olarak tabii ki bilemediler, bilemiyoruz da, hala bilmiyoruz. Dolayısıyla bu faiz acaba bu yöntemle, bu stratejiyle nereye kadar düşer sorusunun cevabı herkeste farklıydı. Merkez Bankası'nın Aralık'ta sınırlı bir indirim daha demesi ve 2022 ortasına kadar da faizi değiştirmeyeceğiz mesajı vermesi bu anlamda önemli. Fakat tabii hani piyasa bunu Bu verilen bu sözlü yönlendirmeye, yapılan bu sözlü yönlendirmeye Merkez Bankası ne kadar uyum sağlayabilir? Yani bunda bir değişiklik olur mu ilerleyen dönemlerde? Bunu da tabii yatırımcılar tam olarak hala kestiremiyorlar ama en azından şu an Merkez Bankası'nın böyle bir beyanı var veya niyeti var. Bunu bilmek tabii ki bir miktar belirsizlikleri azaltması açısından olumlu diye ben düşünüyorum. Aksi takdirde tamamen tekrar yani belirsizliklerin çok yüksek olduğu bir ortamdan bahsetmeye devam ediyor olacaktık. Döviz kurlarına müdahale açısından bakıldığında orada da hem şeffaf yöntemlerin tercih edildiğini Merkez Bankası'nın vurgulamış olması hem de böyle çok agresif döviz kurunu aşağı itmeye yönelik sert müdahalelerde bulunmayacağını, oynaklığa ve likiditeye yönelik daha sınırlı çerçevede adımlar atacağına yönelik mesaj vermesi de bence bu arada o da ben olumlu buluyorum. Çünkü malum döviz rezervlerimiz evet yükseldi. 130 milyar dolara yaklaşan bir brüt rezervimiz oldu. Gerçi şimdi müdahale sonrası o biraz daha geriliyor olacak muhtemelen ama belirgin bir artış var brüt döviz rezervlerinde. Ama aynı keskin yükseliş, aynı belirgin yükseliş Merkez Bankası'nın döviz varlık yükümlülük farkı olarak nitelendirebileceğimiz açık pozisyon diye baktığımız göstergede tabii o kadar bir artış, iyileşme aynı ölçüde yok. Dolayısıyla hani rezervler seviye değil de kompozisyon itibariyle değerlendirildiğinde çok büyük döviz müdahaleleri yapılıyor olması risk primi açısından çok tercih edilen bir durum olmazdı. O açıdan o açıklamayı da ben olumlu buluyorum. Şimdi yani olumsuz taraflarda tabii ki var. Biz de döviz kurundan geçişkenlikle ilgili önümüzdeki dönemde nasıl bir enflasyon patikası görebiliriz diye baktığımız zaman tabii %30 ve hatta daha üzerine konuşmaya başlamamız gereken bir dönem gibi görünüyor. Tabii ki öngöremediğimiz başka gelişmeler olabilir ama şu anda yapılan projeksiyonlarda bu tip seviyelere geldiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla hani 2022'de de daha önceden önümüze konulan enflasyon tahminlerinin gerçekleşme olasılığının biz azaldığını düşünüyoruz.
Ne olacak peki Nilüfer Hanım?
Bu nasıl?
Yani öyle olursa sizin tahminleriniz doğrultusunda mesela 30'lardan bahsediyoruz enflasyon tarafında ama faizi düşük tutma yönündeki devam ediyor para politikası. Bu durumda ne olabilir sizce? Olasılıklar neler Türkiye ekonomisinde?
Yani şöyle, Merkez Bankası'nın enflasyona yaklaşımını dikkate alırsak bunu geçici göreceğini söyleyebiliriz. Çünkü bunu da hani dış bir şok olarak, bir externality olarak enflasyona görecektir diye ben tahmin ediyorum.
Bu fiyat artışlarının, yani döviz kuru oynaklığı sebebiyle oluşan fiyat artışlarının bir defaya mahsus oluşmuş artışlar olacağını ve enflasyonda kalıcı bir bozulmaya sebep olmayacağını değerlendirerek şu anda nasıl enflasyona değil de manşet enflasyona değil de başka bölümlerine odaklanıyorsa muhtemelen Merkez Bankası bunu yapmaya devam edebilir. Dolayısıyla faizde bir yukarı yönlü ayarlamaya gidilme olasılığını ben çok yüksek bulmuyorum. Bu da tabii Türk lirası varlıkların reel olarak enflasyonun üzerinde bir getiri sağlama imkanının azalacağını bize söylüyor. Tabii ki şey riski var, yani madem enflasyon %30 olacak veya %25 olacak, gelecek sene böyle seviyeler konuşacaksak o zaman tabii döviz kuru açısından da burada bir tekrardan bir yükseliş ihtimalini de beraberinde götürüyor. Çünkü genelde kur, enflasyon ikisi birbirine biliyorsunuz bakarak fiyatlanan şeyler. O nedenle tabii döviz kurununda yükseliş olasılığını gündemde tutuyor. Ama şunu bilmiyoruz. Yani burada bir kere mesela büyüme nasıl tepki verecek bunu bilmiyoruz. Döviz kuru oynaklığı yani yaşanana kadar olan süreçte göstergeler oldukça olumluydu. Beklenenin üzerinde bir büyüme performansı vardı. Fakat bu döviz kuru oynaklığıyla birlikte acaba ticarette bir yavaşlama, bir aniden bir hani fiyatlama zorluklarının da beraberinde getirdiği bir siparişlerde ve teslimatlarda bir duraksama yaşanabilir mi? Bu ne kadar kalıcı olur? Bence bu kısım çok önemli olacaktır. Eğer yaşanan piyasa gelişmelerini ve uygulanan bu politikanın arzu edilenin aksine büyümeyi destekleyici değil, büyümede bir yavaşlama getirecek nitelikte olduğu kanaati oluşursa ekonomi yönetiminde, o zaman bence politikalar tekrardan masaya yatırılabilir. Şimdi Merkez Bankası Haziran'a kadar gözlemleyeceğiz dedi. Ben bunun sadece enflasyon açısından gözlemleneceğini düşünmüyorum. Bu bütün ekonomi göstergelerine bu yeni geliştirilen politikanın nasıl bir etkisi olacak? Bu izlenecektir. Bu çerçevede de değişikliklere uğrayabilir tabii ki şu anda izlenen politika. Yani ben büyümenin kritik olduğunu düşünüyorum. Büyüme performansını izlemek lazım. Burada arzu edilen gidişat yok.
Nilüfer Hanım, sözünüzü bölüyorum, çok özür dileyerek.
Buyurun.
Hazine Bakanlığı'nda devir